Hepinize merhabalar havalar ailesi. Bugün kuzenime şu fly pet'i vereceğim. Çağırayım. Dedim ki petlerimize bakma videosu çekeceğiz. Hadi yanına gidelim. Ha geldik. Dur şimdi yazalım.
Ha?
Discord'dan çağırıyorum şimdi. Ve Discord'da çağırıp geliyorum. Heh geldi. Merhaba Güney.
Merhaba.
Şimdi şey videosunu çekeceğiz ya. Petlerimize bakma videosu.
Ama benim petim yok.
Petlerimiz bir şey olmaz, ben de maymuna bak. Heh, gel başlıyoruz. Yanıma gel. Hepinize merhabalar havalar ailesi. Bugün kuzenimle beraber petlerimize bakıyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi başlayalım.
Şimdi benimki hiçbir şey istemiyor şu anda.
Benimki de istemiyor. İkimiz de monkey çağırdık. Eşit olsun. O biraz noob. Biraz. Adam yeni başladığı için. Araba var mı sende? İkimizin binebileceği araba var mı?
Hmm. Bisiklet var arkama.
Bende yok vallahi. <laughs> Bende üç tane dört tane bisiklet var. Bende bir tane araba var. O da onu koyuyor biraz. En hızlı araba çağır. Erşat. Neyse.
Bir türlü gelemedim. E budur.
Güney. Hani sen bu peti istiyordun ya bayağı. Bunu.
Evet.
Gel be. Trade at. Trade at bana.
Neredesin?
Arkandayım.
Neredesin?
At. Al bu senindir.
Oha! Oha! Çüş!
Bas bakayım.
Oha! Yuh! Bana fly pet verdi. Yuh! Yuh!
Sür bakalım.
Çüş! Bana gerçek lan.
<laughs>
Oha!
Bize çarpma sana. Hadi. Vermişken petini. Bir gösteri yapmadan bitirmiyorum. Bir gösterini yap.
Bari maymun pistini tanıtsaydık. Maymun pistini bilmeyen olabilir.
Oha, nasıl döndün lan öyle? Oo. Tamam gel yanıma. Videoyu bitireceğim, gel gel.
Biraz pisti gösterelim istersen.
Tamam gel. Al. Bu arada Monkey ay çadır altı gün sonra gidiyormuş.
Evet. Aa.
O yüzden bence alın.
He, yarın olsa beş gün olacak.
Evet.
Aa, doğru söylüyorlarmış.
dört hafta gidecek dediler ilk geldiğinde. İşte öyle. Bakın. altı yüz T L lazım size. Ben alabiliyorum ama harcamayacağım paramı. Gel Güney. Ah geldim. Bakın.
Hayatımda böyle flyper çok güzel.
Şundan şöyle alıyorsunuz. Sonra böyle elinize bir şey geliyor şöyle bir de. Açıyorsunuz. Şeyi çıkma ihtimali var yani. Hep çıkıyor yani Monkey. Normal o.
Bana bir tane hediye etsene.
<laughs> Ayrı git.
Kendi diyor bana hediye veriyor.
Ayrı. Onu vermem, altı yüz T L topla al kendine. Heh. Gel yanıma, videoyu bitirelim. Arkadaşlar bugün kuzenime Fly Polar bilmem ne hediye ettim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Ee, kuzenimin adı Güney Ofucan. Followlayın. Unutmazsanız seviniriz. Beni de followlarsanız sevinirim. Adım Ahmet Ofça sıfır sıfır. Hadi bye. Yeni videoda görüşürüz.